Evet, Abidin Bey'in VTR'sini hemen alalım o zaman.
Kağıda yazamıyorum. Gün gelir, yerlere atılır diye. Ellerim tutmuyor, çizemiyorum resmini. Görenler tutulur diye. Gençliğin aksa da gönül çeşmenden içemem, içemem. Korkarım dile düşmenden. Adını gizledim dostlara,
Ulan Abidin, yoksa sen bu ekstazilerden içtin mi lan?
Yok abi, ama içeni gördüm.
Duyanlar gülmekten. Ne oluyor?
Abi göz bebekleri böyle mercek gibi oluyor. Kapı gıcırtısı olsa havaya zıplıyor. Yılan yutmuş gibi 12 saat tepinip duruyor. Ondan sonra da 24 saat leh düşüp yatıyor. Ne geleni tanıyor, ne geçeni tanıyor kızcağız. Benim abimin abisi benim padişahımdır. Benim de kapı kulu olmaktan başka lüksüm yoktur.
Eyvallah kardeş.
Vay Sabri kardeş.
Hoş geldin Ekrem abi.
Hoş bulduk.
Hayırdır, araba yok.
Ya bizim birader. Geçen ay hapisten çıktı, paranoyaya bağladı. Ne zaman arabayı alsam peşime 15-20 tane adam takıyor. E olmuyor bu yaştan sonra. Biz mafya mıyız? İş adamıyız. Ben de taksiyi böyle dümen tuttum. Göze basmadan uzuyorum. Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum biliyor musun?
Bilmez miyim Ekrem abi, bilmez miyim? Bir de şu Sabri kardeşini kırmayıp bu saatte güzellik yaparsın. Güzel abisin vallahi. Seviyorum seni Ekrem abi.
Eyvallah aslanım, eyvallah. Cansın sen, can.
Buyur abi, buyur.
Hayırlı uğurlu olsun.
Modern diye diye her tarafı beton ettiler Muzaffer abi.
Doğru diyorsun Necmi, haklısın. Her tarafı mahvettiler. Teknoloji, enerji ayağını bütün dereleri kuruttular. Ya canım ağaçları kestiler. Bunların hesabı mutlak bir gün sorulur.
Bir gün değil, şimdi soracaksın Muzaffer abi, şimdi. Bu işleri erteliye erteliye zaten bu hale geldik. Şahin gibiler de cebini doldur.
Kalması hepimiz için iyi olur Muzaffer.
Yok şey için sordum. Yani bu Şahin'in teklifini kabul edecek mi?
Ben kendimce bir yol gösterdim. Ama herkes kendi yolunu kendi çizer.
Haklısın abi. Haklısın. Görüyor musun Resul abi? Nasıl da aba altından sopa gösteriyor. Yok avukata gitmişmiş, yok kanunen haklıymış da falan filan.
Ha, cürümü kadar yer yakar. Elinden geleni ardına koymaz.
Abi vereyim bir tane daha. Yok sağ ol.
O kadar güzel projelerde yer almış ki hangi birini seçsem de alsam diye şaşırdım ama
Tabii canım. Ama çok güzel bir kolaj olmuş, bunu istiyorum.
seve seve efendim, ne demek.
Değil mi?